Alo? Evet, burası. Bir saniye. Baba seni arıyorlar. Vilayet kalemi.
Vilayet mi? Allah Allah. Buyur.
İyi günler efendim. Vilayet Özel Kaleminden arıyorum. Vali Bey'in emriyle bugün öğleden sonra saat tam 2'de toplantıya çağrılıyorsunuz.
Valilikten mi? Ne toplantısıymış bu?
Başta Vali Bey olmak üzere mülki erkan ve şehrimizin bazı ileri gelenleri toplantıda hazır bulunacaklar. Sizden ricamız ailenizi temsil eden kişilerle birlikte toplantıya katılmanız. Daha fazlasını açıklamaya yetkili değilim efendim.
Peki hanımefendi. Orada olacağız. İyi günler. Hadi hayırlısı. Valilikten çağırdılar.
Duydum.
Hem de cümbür cemaat çağırdılar. Gidip Hakkı'yla Cemo'ya sesleneyim. Ha, sen de geliyorsun.
Olur. İşte büyük gün.
Ağam böyle iyi mi ağam?
Tamam, iyi böyle.
Hayırlı olsun ağam.
Oo, eyvallah Salih.
Buyur ağam, hoş geldin kahvesi bu.
Eline sağlık. Ya Salih.
Buyur ağam.
Bak, ben ağalıktan vazgeçtim. Sen de şu ağam lafından vazgeçsen.
Emrin olur paşam.
Kahveci Salih ne diyor Murat abi?
Ne desin? Gelene ağam, gidene paşa.
Masaların yerine bir bakalım mı?
Hadi bakalım. Akşama kadar biter.
Telefonlarımız da bağlanmak üzere.
Bugün okul var mı?
Hayır yok. Yarın vizem var.
Demek burası ha? Geç haberimiz oldu. Bilsek çelenk yollardık. Bari dedik ki oğlumuzun ayağına biz gidelim. Gidip bir hayırlı olsun diyelim. Belki mekanına buyur eder. Bir acı kahve ikram eder.
Buyur baba.
Demek karar verdin. Kendi kanatlarının üstünde uçacaksın öyle mi?
Kısmetse.
Neden? Senden neyi esirgedim? Neyi istedin de ben vermedim sana ağa oğul? Varım yoğum, servetim, karanın yarısı. Az mı geldi?
Baba.
Söyle hepsini vereyim.
Baba lütfen.
Dünyayı vereyim.
Sen beni dinlemiyorsun baba. Sen bana zorla kendi dünyanı verme peşindesin. Ben başka bir dünya istiyorum baba. Bunu bir anlayabilsen.
Evine dön oğlum. Babanın evine.
Eğer hatırlarsan baba, o evden kendi isteğimle ayrılmadım. Bana seçme şansı bırakmadın. Beni öldürmeyi göze aldın baba. Beni gözden çıkardın. Çok kolay gözden çıkardın.
Oğul nedir bilir misin? Has oğul. Cigerimin içi oğul nedir? Ne yapar bilir misin? Babası kapıdan kovar, o bacadan girer. Baba tokat atar, o yerden kalkıp elini öper. Baba kurşun sıkar, oğlu kanlı mintanını çıkarır, döşek diye babasının altına serer. Sonra da o baba, bilse ki oğluna şifa olacak, söker kalbini göğsünden, gözünü dahi kırpmaz. Oğlu için feda eder. Vilayetten çağırdılar, yanımda ol. Hiç değilse el aleme karşı.
Şimdi anlaşıldı. Reşo'yu da çağırmışlar.
Efer beni Gurbetiye beke.